E, ilişkilendirilebilir ama e, asla bir çözüm değil şu söylenen şey. Çünkü ya hayır hayır şöyle söyleyelim.
Hukuk devleti,
Bakın mesela argüman şuydu bundan birkaç ay önce: o hal kaldırıldığı zaman Türkiye'ye dış yatırım falan gelecek. Ya öyle değil. Çünkü dünyanın içine girdiği ekonomik mesele, ekonomik durum böyle değil. Ee, yani Türkiye'ye dış yatırımın gelmeyişinin Türkiye'nin iç şartlarından ibaret olduğunu iddia edemezsiniz. Amerika doları kendi ülkesine çekerken, Amerika dünyada bütün e, gümrük duvarlarını artırırken, Çin'e ticaret savaşı falan ilan ederken, diğer ülkeler bunlara karşılık verirken, herkesin sermayesi kendi ülkesine dönerken, Türkiye gibi ülkelere yatırım yapılma ihtimali daha da düşük hale gelir.
yani çok özür dilerim.
Bunun üzerine, buyurun,
Tür özel olarak bilhassa bir Türkiye'den kaçış yok.
tüm dünyada e, yükselmekte olan piyasalardan kaçış var. Çünkü Amerika'da faiz çok yüksek. Herkes riskli bölgelerde parasını tut.
Türkiye'den daha fazla mı? Öyle diyenler de var çünkü.
Hayır, hayır. Daha daha riskli, daha az riskli gözükür Amerika piyasası. O yüzden oraya döner. Faiz yükseldiği müddetçe. Oraya dönüyor. Şimdi bir bu var. Bunun üzerine başka şeyler de var. Ne var mesela bunun üzerine? Türkiye'nin e, uzun süredir bu reyting kuruluşlarıyla yaşadığı bir boğuşma var. Bu boğuşma aslında Türkiye'nin ekonomik olarak göstergelerinin çok da kötü olmadığı dönemlerde başladı ve bunların Türkiye ekonomisi üzerine etkileri oldu. Doların spekülatif bir şekilde yükselmesi, yükseltilmesi. Veya Maliye Bakanı Türkiye'de doların ateşini düşürecek bir açıklama yaparken aynı esnada Trump'ın son derece tuhaf ve e, Türkiye'de doları tekrar yükseltecek bir açıklama yapması. Şimdi bunlar, bunların hiçbiri öyle kafamıza göre söyleyebileceğimiz, sadece oldu diyebileceğimiz şeyler değil.
Peki bizim hiç mi iç, içeride, bir içeride yapabileceğimiz bir şey yok?
Burada Türkiye olmaz olur mu? Yani tabii tabii ki.
Hepsi dış şartlar mı?
Hayır değil, tabii ki değil ama asıl kaynağı dışarıda. Dolayısıyla sadece meseleyi hukuku nasıl?
Niye dışarıda? Niye dışarıda?
Çünkü uluslararası piyasalar buraya evriliyor.
Hayır, niye dışarıda?
Çünkü
Çünkü çünkü çok borçlandık. Borcumuzu çeviremiyoruz.
bakın bakın çok borçlandık meselesi değil.
Bor, borcumuzu sabit yatırımlara yatırdık. Üretime kanalize edemedik.
Büyümeyi, büyümeyi sağlamak için borçlanırsınız.
Efendim, borçlanmaya karşı değilim.
Ama sizde sizde dolar üç lirayken üç lirayken çeşitli şekillerde altı liraya çıkar, aslında borçlanma artmaz. Borcun, borcun değeri artıyor. Yani Türkiye'nin yaşadığı mesele, şu an yaşadığı mesele tam da bununla alakalı. Ama ben onu anlatmaya çalışıyorum. Doların değerlenmesi bir Amerikan siyaseti. Doları değerlendiriyorlar. Şimdi bunu, buna karşılık bir, bütün ülkeleri, bütün Türkiye gibi ülkeleri etkileyen kısmı var.
Doğrudan Türkiye'yi hedef alan reyting kuruluşları eliyle yapılmış e, kısmı var. Bir de Türkiye'nin kendi içerisinde büyüme yöntem, büyüme planlamalarında izlediği yöntemler var. Bunların içerisinde sorunlar bu. Ama şöyle bir söylem var. Ben ona katılmıyorum. Yani Türkiye'de efendim hukuk devleti, güçler ayrılığı falan filan olsa bütün sermaye dış piyasadan Türkiye'ye akacak.
Çok basit bir soru sorabilir miyim?
Bu, bunun böyle olmadığını, bunun böyle olmadığını o hal kalktıktan sonra gördük.
Çok basit bir şey sorabilir miyim? Bir şey sorabilir miyim? Çok basit bir şey soracağım.
Yani bunun böyle işlemediğini.
Şimdi biz dolar bazında yurt dışına yüz milyarlık satış yapıyorsak ve yüz milyar dolarda borcumuz varsa doların artmasının ne zararı olur?
Hı hı. Hı. Doların artmasının siz siz
Yani Türkiye'de doların artması ne zararı olur? Dolar alıyorsunuz, dolar veriyorsunuz. Bakın dolar bir formülasyondur. Siz yüz elli üç milyar dolarlık ihracat yapıyorsunuz, dört yüz elli milyar dolarlık ithalat yapıyorsunuz.
çünkü
Katma değer üretmiyorsunuz. Bakın siz ekonominin iyi olduğu dönemler diyorsunuz.
çünkü çünkü
Biz on yıldır diyoruz ki bakın böyle giderse ekonomi iyi olmayacak.
çünkü çünkü büyümeyi hedefleyen bir ülkesiniz.
Yani siz bunu o zaman başka okuyorsanız, yani o, o kredi kuruluşları on yıllık, beş yıllık okuyorlar bunu.
Çünkü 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 yatırım yapan bir ülkesiniz. Aynı zamanda en büyük büyüme rakamlarını kat etmek istiyorsanız şayet dış borçlanma, iç borçlanmayı mecbur, mecbur, hayır hayır hayır.
Yok, büyüme borçlanmayla olmaz. O yani müsrif babanın ailesini lüks geçindirmesi gibi bir şeydir o yani.
Kusura, kusura bakmayın, öyle bir şey yok. Türkiye'nin on yıllardır, yüz yıllardır yaşadığı temel mesele sermaye meselesidir.
Bir yandan da üretmeniz lazım.
Türkiye sermayesiz iş yapan iş adamlarından oluşan bir ülkedir. Yokluktan e, fırsat yaratıp yurt dışına ihracat gerçekleştirmeye çalışan bir ülke.
Ya ateş elinden keş.